Tam içinden buradan şurası ve burası. Şöyle gördüğünüz yerlerden arkadaşlar bunlardan ne olmuş? Delinmiş. Hiçbir zaman bıçakla kazımayın. Bu derin dondurucuda bıçakla kazırsanız bu şekilde dondurucularda bıçakla kazdığınız zaman şuraya bıçağı saplamışlar, görüyor musunuz? Tam tırnağın ucunu bıçağı saplamışlar. Şimdi biz buraya kaynak yapacağız ama normalde buna bıçakla kesinlikle kazınmaması gerekiyor.
Başlat.
Evet, şu anda demircimiz demirde kaynak yapıyor. Bu şekilde rahat oluyor. Şuraya yanmaz bez koyuyoruz böyle. Yaklaştır. Yanmaz bez olduğu zaman en azından şey zarar vermiyor arkadaşlar. Durdur bir dakika. Yaklaştır şöyle. Zoom yap. Aynen. Şu anda kaynağımız yapıldı. Görüyorsun. Şu şekilde tekrar göstereyim. Tabi bir daha tersini yapacağız. Ondan sonra belli olacak.